Arkadaşlar merhaba, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzu şöyle anlatayım size. Muska samsa yapımı. Öncelikle görmüş olduğunuz bastık deniyor bizim yöremizde. Sizin yörenizde ne diyorsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bastıklarımızı hazırlıyoruz. Bunun yapılışını şöyle kısa bir özet geçeyim sizlerle. Bağımızdan toplamış olduğumuz üzümleri suyunu aldıktan sonra kazanlarımızı ateşte kaynatıp nişasta ekleyip belli bir koyuluğa ulaştıktan sonra bezlerimize seriyoruz. Böyle ince olacak şekilde, yani kimisi ince oluyor, kimisi kalın oluyor. Sermenize bağlı. Belli bir süre güneşte beklettikten sonra bezlerimizden ayırıyoruz bu şekilde. Yani bunu böyle yiyenler var, içine ceviz, badem koyup yiyenler var. Bilenler bilir arkadaşlar. Şimdi bunlardan muska yapımını göstereceğiz arkadaşlar. Muska, öncelikle muskamız bu şekilde. Muska, samsa, sizin yörenizde ne deniyor bilmiyorum ama bize yorumlarda belirtin. Gördüğünüz gibi bunlar yapılmışlar. Bunların içine cevizlerimizi bu şekilde çekiyoruz. Ufak hale getirip içine koyup muska, samsa ya da ve benzeri adlarla ne deniyor bilmiyorum ama bizim yöremizde muska, samsa deniyor. Bu şekilde bastıklarımızı yani bu saracak boylarda kesiyoruz arkadaşlar. Daha sonra hazırlamış olduğumuz cevizleri böyle toz haline gelecek şekilde, yani ne çok daha çok ufaltmaya da gerek yok. Ayarladıktan sonra arkadaşlar ayarlamış olduğumuz gördüğünüz gibi bu şekilde şu an yapıyor uçlardan içine işte bir kaşık, yani çok olmayacak şekil, taşmayacak şekil koyduktan sonra bu şekilde muskaya benzediği için genelde muska deniyor birçok yörede. Sıkıca sararak güzelce dağılmayacak şekilde bu şekilde sarıp yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da bu şekilde gördüğünüz gibi kışın yemek üzere saklıyoruz. Şu an yapmaya devam ediyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi.
Yani izleyip videoyu birkaç kere izledikten sonra nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Evde siz de yapabilirsiniz. Belirli bir uzunlukta bastıklarımızı ayarlıyoruz. Cevizimizi el rondosunda çektik. İçine koyduktan sonra böyle sarıyoruz. Sıkıca. Dağılmayacak şekilde sıkıca sarıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunu birçok yörede çeşit çeşit yapılan şeyleri var. İçine Antep fıstığı, badem yani koyup yapabilirsiniz. Bizim yöremizde ceviz çok olduğu için yani genelde ceviz koyup yapıyoruz biz. Antep fıstıklı olanlarını da gördüm. Yani bu şekilde yapıp kışın yemek üzere saklıyoruz. Doğal üzümlerden yapmış olduğumuz bastıkları doğal cevizlerimizi koyarak gördüğünüz gibi burada yapılmışlar var arkadaşlar. Bayağı bir yapılmış var. Yani doğal doğal bu şekilde. Tekrardan son bir kere göstereyim arkadaşlar yapılışını. Yapmak isteyen, merak eden arkadaşlar varsa da tekrar izleyip yapabilirler. Çok basit. Zor bir şey yok. Bastığımızı belirli bir ölçüde kesiyoruz. Ölçüyü bir gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde. Ne çok uzun ne çok kısa olacak şekilde orta halli. Bir karıştan biraz daha fazla. Daha sonra birinciyi katladınız, ikinciyi katladınız. Külah haline getirdiniz. İçine bir kaşık kadar cevizi koydunuz. Çapraz çapraz sarıyorsunuz arkadaş. Bir öyle bir böyle. Yani sarıyorsunuz arkadaşlar. Biraz sıkı saracaksınız dağılmaması için. Zaten bastık gergin bir yapıda olduğu için sarılması kolay oluyor. Sardıktan sonra içine katlayıp oraya düğüm atacak şey, düğüm atar gibi yapıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, çok basit. Yani birkaç kere izleyip birkaç kere denedikten sonra çok basit yapabilirsiniz. Siz kendi yörenizde ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani bastığa özellikle ya da bu yapmış olduğumuz muska, samsaya ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Daha önce yediniz mi? Ya da siz ne şekilde yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Buna benzer videolar için takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.